Ne bir ayet, ne bir hadis, ne bir fıkıh kaidesi gösterebilirsiniz ki bir Müslüman şu kadar cihat yapınca maddi ve manevi mesuliyetten kurtulur. Var mı hesabı? Nisabı var mı? Namazın var, zekatın var, haccın var, ömürde bir defa. Var mı ömürde bir defa cihat? Yok. Manevi cihat hayatımız boyunca ilahi kelimetullah, maddi cihat ayrı. Esas insanlar namaz kılmak gibi, oruç tutmak, hacca gitmek gibi Allah'ın davasını tebliğ noktayı nazarından yaymakla vazifelidirler. Bunun ne yaşı, ne cinsi, ne zamanı, ne coğrafyası, ne asrı vardır. Ne de yaşlılığı vardır. Son nefese kadar bu gidecek. Malınızla, canınızla, evladınızla cihad edin diyor Allah. Ne kadar ya Rabbi? La yükellifullah nefsen illa vis'aha. Takatinizden fazla yük yüklemem. Yani takatiniz kadar yüklerim. Herkesin takati de kendine göre nisbidir. Bir kardeşimiz davaya parmağını dokundurmakla imtihanı kazanır. Cihadını yapmış gider. Çapı kapasitesi odur. Aynı şeyi başka bir Müslüman yapsa cehenneme gider. Kulum sen omuzunu vermeliydin. Ben sana imkanı, gayreti, cehdi, ilmi, kabiliyet ve liyakatı onun kadar mı verdim ki onunla iktifa ettin?